Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte festival sezon gelmişti hatırlarsanız bugün. Ve arkadaşlar, burada tam tamına yedi tane özel oyuncu var. Ve buradakilerden en iyisi Oliver Kahn ve Albert Ferrer diye gözüküyor. Ee, o ikisi yüz dört, diğerleri de e, farklı menajerlerle yüz dört olmakta. Benim menajerim Ruben Amorim olduğu için ben Ee, ya Oliver Kahn'ı ya da e, Robert Ferrer'i alacağım. Ee, o yüzden en mantıklı olanı Robert Ferrer gibi gözüküyor. Ee, o zaman isterseniz bir beş tane açma hakkımız var. Ben hiç tekliyle uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden Ee, direkt deneyeceğim beş taneyi yani. Umarım çıkar diyorum yani. üç yüz kişi arasından çıkmaz. Bakalım kimi tutturmuşuz o tekliden de. Şansımız bayağı düşük gibi gözüküyor. Resmen en aşağılara geldik. Hmm. En aşağılardan birini tutturmuşuz. Ama neyse bakalım, şans belki şansımız belki yaver gider, belki de gene normal olur. Ya buradan ya Albert Ferrer ya Zanetti ya da Oliver Kahn istiyorum. Umarım bunlardan birisi çıkar ya da direkt Epic çıkar. O zaman hadi açalım. Hadi bakalım. Haftaya tekrardan böyle bir video gelecek arkadaşlar. Tekrardan deneyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Gelmeyecek biliyoruz ama evet, gelmedi arkadaşlar. Gene bir bakalım. Evet, gelmedi hiçbir şey. beş tane normal oyuncu geldi. Hiçbirisi de tanıdığım oyuncular değil. Silelim. Seçtik sadece ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük e, bu kadar da videomuz. E, daha fazla açacak bir şey yok zaten. Yani siz de seçimlerinizi yorumlara atarsanız sevinirim. Yani bana göre buradaki en mantıklı olan e, kişi ya Oliver Kahn ya da Albert Ferrer gibi gözüküyor. Inzaghi e, forvet olmayanlar için mantıklı olabilir. Onun dışında e, öyle çok da şey olmayabilir yani.
Stone Fiore. Ya ilk defa duyuyorum ben bu ismi. Xabi Alonso, Dano Massaro, bunu da ilk defa duyuyorum. Zannettiği bir ara duymuştum Ferrer'i de. Ee, burada kaleci eksiği olanlar büyük ihtimalle de Oliver Kahn alacak. Ee, arkadaşlar beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video kapanmıyor lan. Lan video kapan ya, boşa gitti.